Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Clash Royale'deyiz arkadaşlar. Bilen bilir, daha önce benim kanalımda Clash Royale videoları da paylaşılıyordu. Fakat kaldırmıştım kanalımdan. Bugün şöyle bir 6000 kupaya çıkma videosu çekmek istedim. Tabii çıkabilecek miyiz emin değilim. İki savaşımız var. İki savaşı yapıp videoda hani bu 6000 kupaya çıkmayı hedefliyorum. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Oyunun sesi fazla mı az mı onu da bilmiyorum. Videoyu çektikten sonra göreceğiz. Umarım kötü değildir sesim. Şimdi şöyle şu ödülleri alalım yavaştan. Ondan sonra başlayalım arkadaşlar. İki savaş atacağız zaten. Hani kazanamazsak fail olabilir bu video. O yüzden fail olursa zaten atmayacağım. Şimdi bunu size atmışsam fail olmamış demektir. Yani 6000'e ulaşmışız demektir. Bakalım. İnşallah çıkarız. Güzel bir savaşlar olur. Şöyle şu kartları bağışlayalım. Gördüğünüz gibi Hakan, Kotu Hakan klanındayız. Buradan da ona selamlar yolluyorum. O da çok güzel Clash Royale oynayan bir abimiz veya büyüğümüz. Birkaç yaş büyük, yani çok da büyük değil ama yani bir büyüğümüz sayılır. Ona da açtığı klan için, bize öncülük ettiği için teşekkür ediyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde bir savaş aratıyoruz. İki savaş kazanırsak 6000 kupadayız. Eğer bu videolar beğenilirse devamı gelecektir kupa kasma serisini. Şöyle hızlı bir atak yapmak istiyorum. Atacak mı bir şey? Şöyle. Ortaya çektik. Hızlı bir şekilde. Umarım sesim iyi geliyordu. Dediğim gibi tekrar söylememe gerek yok ama bilgisayarda normalde çok fazla bağıra bağıra çektiğim için sesimi hani burada pek ayarlayamadım. Demin birkaç deneme yaptım. Biraz fazla çıkıyor gibi geldi sesim. Ya da telefondan kaynaklı olabilir. Şöyle hızlı bir atak. Bakalım ne olacak. Bu savaşı bizi bayağı zorlayabilir bu savaş. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Ya çok fazla anlatamıyorum. Çünkü ben normalde en fazla çıktığım kupalar bu civarlarda olduğu için bu maçlar benim için olabildiğince heyecan verici maçlar. Yani çok çok heyecan verici maçlar. 6000 kupaya çıkıp hatta 6000 kupanın üstünde yapılan maçlar daha da yani benim için ilginç, gerçekten çok değerli maçlar. Şöyle hızlı bir şekilde ortaya çektik. Sen dondur, devam et. Biz saplamaya devam. Şimdi bunu söylemeyecektim ama arkadaş kendini zeki sanıyor. Tamam, tabi savunacak bir şeysi mutlaka vardır ama Biz de boş değiliz yani. Şöyle bombacısını da yedik. Çok güzel. Bu maç Allah izin verirse bir sıkıntı çıkmazsa biz de arkadaşlar. Hani çok büyük bir atakla gelirse adam, orasını bilemiyorum ama büyük ihtimal bizde olabilir bu maç. Şöyle güzel bir atak yaptık. Bakalım ne olacak. Şöyle çektiğimiz zaman adamı çok güzel. Evet. Şimdi birkaç vurmalık bir şey kaldı. Şöyle şuna vursan. Heh, şöyle. Bu maçı kazandık galiba arkadaşlar. Büyük bir atak yemezsek. Şu an bizde bu maç. Şöyle yapalım hızlı bir şekilde. Şuraya da savunalım. Ve arkadaşlar maçı kazandık. İlk maçımız güzel. İkinci maçı da kazanırsak 6000 kupadayız. Uzatmalara kalmadan. İnşallah şöyle 30 kupamızı alalım. 20 kupa kaldı arkadaşlar. Clash Royale uzun zamandır oynuyorum. Bu maçı da yenersek şöyle bir hesabımla alakalı birkaç bir şey göstermek istiyorum. 12 seviye geldi. Bu gerçekten tehlikeli olabilir bizim için. Genelde böyle arkadaşlara ya baştan 3 taç yiyebiliyorum ya son dakika golü yiyebiliyoruz. Hani son dakikada alıyor. İkinci kulemizi de alıyor ve bizi eliyor. Ama hani güzel bir savunma yaparsak büyük ihtimal ağır bir destesi var. Aynen gördüğünüz gibi. Şöyle çok kasmazsak inşallah alacağız bu maçı. Biraz fazla iksir harcadık gibi geldi ama şöyle bir daha dalacağım. Şimdi bu ölünce bir tane domuz çıkacak muhtemelen. Aynen çıktı. Şöyle ben kendimizi savunmaya yönelik şöyle bir kart attım. Şuna bir şöyle bir tane vur, bir tane vur. Hadi hızlı. Ah be. Onu çıkartmasak iyiydi. Arkadaşlar güzel savunduk. Arkadan ses gelebilir. Kusura bakmayın. Çok büyük bir atak yemezsek bu arkadaştan bu maçı da kazanabiliriz. Şu an tam emin değilim kendimden. Gerçekten ben de hani şaşkınım, uzun zamandır çıkmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi bir türlü çıkamamıştım 6000'e. Şöyle. Neden böyle daldım hani merak edin arkadaşlar olacaktır. Şimdi bunu dalmasam muhtemelen çok büyük bir atakla gelecekti arkasına tren yaparak.
Şöyle. Sen şuraya gel. Şimdi arkadaşlar bunu savunmak her şeyden daha zor olacak muhtemelen. Bu arkadaşımız hani bunu savunamazsak muhtemelen kulemiz gidiyor burada. Hadi hadi hadi. Aga hadi be. Şimdi daha tehlikeliye bindi bu iş. Şöyle hızlı bir şekilde atak yapmaya çalışacağım ama. Arkadaşlar şimdi çok tehlikeli bir atak yiyeceğiz. Bunu savuşturabilirsek maç bizde. Savuşturamazsak gittik arkadaşlar. Savuşturduk gibi arkadaşlar. Güzel bir atakla buradan çıkabiliriz. Şöyle. Çok güzel. Aldık mı? Aldık arkadaşlar. Ve 6000 kupayız. Çok güzel. Ben daha önce 6000 üzerine birkaç sefer çıktım ama gerçekten heyecanlandırıyor bu beni. Şöyle 8 dakika olmuş videomuz. 6000 kupamıza da ulaştık. Çok güzel. Çok şükürler olsun. 6010 kupayla şöyle birkaç kişi var yukarılarda. Şöyle. Hakan Reis de orada. Neyse. Şöyle bir profilimi göstereyim size. Arkadaşlar Cellat Kasırga destesi kullanan bir insanım ben. Sezonun bitmesine 4 gün kala çıktık 6000'e. Önceki sezon 5902. En iyi sezon hani bu bitiriş arkadaşlar. Bu size yanıltmasın. Şöyle görebilirsiniz 6025'e kadar çıktığım zamanında. 136.000'de bir bağışımız var. Şöyle. Savaş günü galibiyetleri. Mücadele galibiyetleri. Çok iyi bir oyuncu değilim. Ama fazla fazla oynayarak buralara kadar geldim. 4 yıldır oynuyormuşuz. Yani 2017 yılında ben ilk çıktı sene indirmemiştim. Pek sevmemiştim. Daha sonradan sevdim. Ve buralara kadar geldik çok şükür. Bu şekildeydi arkadaşlar videomuz. Gerçekten ben de şu an heyecanlandım. Elim ayağıma dolaştı. Eğer devamını isterseniz devamı da gelecek videoların. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlara neden beğenmediğinizi yazmayı unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.